Kök iki çarpı kök beş çarpı kök on işleminin sonucu kaçtır? Kareköklü sayılarla çarpma işlemi yaparken kök içerisindeki sayıları doğrudan çarpıyoruz arkadaşlar. Yani kök iki çarpı kök beş çarpı kök onda iki ile beşi çarpıyorum on, on ile de onu çarpıyorum. Burası kök yüz yapıyor. yüzün karekökü de ona eşittir. Bir diğer işlemde şöyle yapabiliriz. Buradaki kök iki ile kök beşin çarpımı kök on yapar. Şimdi bir kök on daha çarpanımız var. Bir kareköklü sayı kendisiyle çarpıldığı zaman kök ortadan kalkar arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Ee, kök beş ile kök beşi çarptığınızda kök yirmi beş olur ve yirmi beş de beşin karesi olduğu için beşe eşittir. Gördüğünüz gibi kök beş ile kök beşin çarpımı aslında kareköksüz bir şekilde beşe eşit oluyor. O zaman aynı şekilde kök on ile kök onun çarpımı da doğrudan ona eşit olacaktır. O yüzden cevabımız C seçeneği.